Terazi burcu kadınını ne kadar tanıyorsunuz? Terazi burcu kadını zarafeti, sosyal yetenekleri ve doğal çekiciliğiyle tanınır. Venüs tarafından yönetildiği için güzellik, estetik ve uyum onun hayatında büyük bir yere sahiptir. Hem fiziksel hem de ruhsal dengede olmayı önemser. İnsan ilişkilerinde ustadır ve adaleti her zaman ön planda tutar. Şıklığı ve diplomatik tavrıyla bulunduğu ortamda hemen fark edilir. Terazi kadını hayatında dengeyi ve uyumu arayan bir burçtur. Karşıtlıkları birleştirerek ahenk yaratma becerisi kişiliğinin temel taşlarından biridir. Zarif, diplomatik, nazik, romantik, adaletli, sosyal, yaratıcı ve pozitiftir. Bazen kararsız, fazlasıyla onay bekleyen, bazen yüzeysel ve aşırı romantik olabilir. Terazi burcu kadını hayatta güzellikleri ve huzuru bulmayı hedefler. Ancak kararsızlık ve başkalarını memnun etme arzusu bazen kendi isteklerinden taviz vermesine yol açabilir. Güzel mekanlar, sanatsal aktiviteler ve estetik olan her şey onun ilgisini çeker. Dekorasyon, moda ve sanat gibi konularda doğuştan bir yeteneği vardır. İnsanlarla birlikte olmayı, keyifli sohbetler yapmayı ve yeni insanlarla tanışmayı sever. Kavgasız, huzurlu bir ortam ve dengeli ilişkiler onu mutlu eder. Aşk ve romantizm hayatında vazgeçilmez bir yere sahiptir. Küçük jestler ve sürprizlerden çok hoşlanır. Terazi kadını için her şeyin adil ve dengeli olması çok önemlidir. Haksızlığa tahammülü yoktur. Kabalık, sert sözler ve saygısızlık onun için iticidir. Nazik ve kibar bir tavır bekler. Kavgacı insanlar ve çatışmalı ortamlar onun doğal uyum arayışını bozar. Göze hitap etmeyen, sıradan ya da düzensiz şeylerden hoşlanmaz. Terazi kadını uyum yaratmayı sever ve aşırı inatçı ve uzlaşmaz insanlarla anlaşamaz. Hem ilişkilerde hem de hayatında netlik ve denge ister. Terazi kadının hayalleri hem bireysel hem de kolektif bir uyum yaratma üzerine kuruludur. Hayatında aşk, sanat ve güzellik başroldedir.
Büyük bir aşk yaşamak ve sevgi dolu bir aile kurmak onun için en büyük hayallerden biridir. Yaratıcılığıyla öne çıkmak, sanatta ya da güzellik alanında iz bırakmak ister. İnsanlar arasında uzlaşma sağlayarak huzuru yaratmak onun idealist yanını yansıtır. Şık bir ev, zarif eşyalar ve keyifli bir hayat sürmek terazi kadınının tutkularından biridir. Aşk, terazi kadınının yaşam enerjisidir. Romantizmi derin bir tutkuyla yaşar ve ilişkilerinde her zaman dengeyi arar. Aşka dair büyük beklentileri vardır. Duygusal yakınlık ve romantik jestler onu etkiler. İlişkilerde sorunları nazik bir şekilde çözmek için çaba gösterir. Kavga etmekten hoşlanmaz. Partnerine derin bir sevgiyle bağlanır ve ilişkilerinde uzun vadeli bir bağlılık sergiler. Bazen partner seçimi konusunda kararsız kalabilir. Ancak doğru kişiyi bulduğunda tam anlamıyla bağlanır. Partnerinin kendine bakmasına ve şık bir tarza sahip olmasına önem verir. Venüs tarafından yönetilen Terazi burcu kadını için Cuma günü sevgi ve güzellik enerjilerini harekete geçirir. Safir taşı duygusal dengesini arttırır ve huzurunu sağlar. Pembe kuars sevgi enerjisini yükseltir ve duygusal yaralarını iyileştirir. Pembe, mavi, pastel tonlar ve beyaz, terazi kadınının zerafetini ve huzur arayışını yansıtır. Terazi kadını, insan ilişkilerindeki başarısı ve yaratıcı düşünce yapısıyla iş hayatında ön plana çıkar. Diplomatik yetenekleri sayesinde liderlik rolleri üstlenebilir. Sanat, moda, tasarım, halkla ilişkiler, hukuk, diplomasi ve sosyal alanlarda oldukça başarılıdır. Ekip çalışmasında mükemmeldir. İnsanları motive etme ve uzlaştırma becerisi onun vazgeçilmez bir çalışan olmasını sağlar. Lüks ve şıklığı sevdiği için maddi güvenceyi önemser. Parayı harcamayı sever ancak dengeli bir bütçe oluşturmayı da bilir. Terazi burcu kadını dost canlısı ve eğlenceli kişiliğiyle geniş bir arkadaş çevresine sahiptir. Sosyal ilişkilerinde dengeli ve samimi bir tutum sergiler. İnsanları bir araya getirme ve keyifli bir ortam yaratma konusunda doğal bir yeteneği vardır. Herkesin eşit şekilde söz hakkı almasını ve adil bir ortam oluşmasını sağlar. Konuşmalarıyla çevresindekilere kendilerini değerli hissettirir. Çatışmaların önüne geçmek için diplomatik yollar bulur ve uzlaşma sağlar. Arkadaşlıklarında sadık ve destekleyicidir. Ancak aşırı dominant ya da kaba insanlarla uzun süre arkadaşlık yapamaz.
Terazi kadını hayatı, güzellik, aşk ve uyum içinde yaşamak isteyen bir burçtur. Çevresindeki insanlara zarafeti, nezaketi ve dengesiyle ilham verir. Güzellik ve adalet dolu bir dünya yaratmak için çaba gösterir. Onunla vakit geçirmek, hayatın estetik ve keyifli yönlerini keşfetmek demektir. Zarafeti ve içtenliğiyle herkesi kendisine hayran bırakır.